Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden bir video ile karşınızdayım. Bugün deste inceleme videomuzda ikinci seriyi çekeceğiz. Çok bir talep gelmedi. Birkaç arkadaşım yazdı. Onları da çekeceğim. Eğer buna da talep gelmezse zaten sonuna gelmiş olacağız bu serimizin. Bakalım. Galaxy Katili Z arkadaşımız bana bir deste gönderdi yorumlarda. Abi incelemek için. Hani siz de gönderebilirsiniz. Bu videonun altına yazarsanız bir sonraki videoda destelerinizi inceleyip fikirlerimi, şahsi fikirlerimi söyleyeceğim. Hani çok da şey gelmese, talep gelmese de kaldıracağız. Bitireceğim yani. Bakalım destemize geçelim. Şimdi arkadaşımız Only Shurima'ya istemiş, yapmış. Bu arada Only Shurima çok popüler. Herkes Only Shurima'yı çok seviyor. Ama yeterince güçlü değil tabii ki. Şimdi bakalım nasıl bir Only Shurima yapmış. Öncelikle Gömülü Güneş kursundan bir tane almış. Muazzam. Her zaman bir tane alınır Gömülü Güneş kursu. Çok iyi bir hamle. Arkadaşımız biraz daha Renekton odaklı gitmiş. Yani hadi fena değil diyelim. Çünkü aslında Renekton odaklı gitmek biraz sıkıntılı. Neden? Çünkü Renekton 10 hasar verdiğinde güçlenen bir şampiyon. 10 hasarı verdirtmiyorlar Renekton'a. Hani bu zaten Only Shurima'nın meta'ya girememesinin nedeni bu. Benim şahsi düşüncem Renekton yerine Xerath. Çünkü Xerath yer kartını yok ettiğini görmesine de gerek yok. Yer kartı yok etmek de bu deste için gayet kolay. Mesela kaya kızakçısı almışsın. Çok iyi. Bir tane de dalgalı kumlar veriyor. Muhafaza hanem var. Aynı şekilde. Ben olsam bunu yaparım. Yani hani Renekton'la bir Only Shurima yapmak biraz riskli. Sana tavsiyem bu olur. Renekton yerine Xerath'ı alman, Xerath'la yapman daha iyi olur. O zaman da deste değişir. Ben şimdi Renekton'la desteni yorumlamaya devam edeyim. Bitkinlik zaten Renekton'la deste yapıyorsan kesinlikle alman gereken büyülerden bir tanesi. Kum Serdarı Azir'i seviye atlatmak için çok önemli. Şekillendirilmiş taşlardan alman lazım. Ekstradan hasar verebilmesi için çünkü Renekton'un. Antik kum saatini tam anlayamadım. 3 tane almam bence gereksiz olmuş. Bence antik kum saati tam belki şey diyebilirsin Renekton'u kurtarmak için vesaire ama hani 3 tane bence biraz gereksiz olmuş. 2 tane belki yeterli. Bence çok bile hatta. Kaya kızakçısı bu deste için önemli. Hem Azir hem Renekton'u aynı anda çalıştırabilen bir mekaniği var. Yani rakibe kırılganlık vermesi ve bu şekilde çekmesi gayet güzel. Yani dalgalı kumlar sayesinde.
O yüzden güzel. Muhafazahane, yani muhafazahane ya fena değil diyeyim. Yine de çok da iyi değil ama bence muhafazahaneden yine de 3 tane alman gereksiz. 2 tane alman bence yeterli. Öğrenci zaman büyücüsü, yani öngörüde bulunup şeyler yapmak için iyi. Bence ama onun yerine bir vahadaki bakıcı bu desteğe alınmalı. Benim sana şahsi kanaatim bu. Hem Renekton'ı hem Azir'i hem de Gömülü Güneş kursunu korumak için bence güzel bir birim. Hem de 1'e 4 erken oyunda en az 2 blok yapmasını sağlar. 2 blok yapması da çok çok önemli. Yani çok rahat bir şekilde oyun geçirmeni sağlar. Bence Vaha'daki bakıcıyı almanı öneririm. En azından bence kesinlikle olması gereken bir birim. Kum batağı almışsın, tamamen Renekton üzerine odaklanmışsın. Kum batağının şu özelliği çok güzel. Eksi 4 vermesi zaten çok önemli ama olumsuz olanlar haricindeki bütün tesirleri de devre dışı bırakıyor. Bu çok önemli. Yani rakibin özelliklerini de devre dışı bırakıyor. Bu çok çok önemli. Dediğim gibi. Altın Elçi, buna da çok odaklanmışsın. Artı 2 artı 2 çekmek için. Yani Renekton'u çekip seviye atlatma üzerine kurmuşsun biraz daha. Fakat sıkıntı şurada başlıyor. Dördüncü tura kadar bir şey yapamıyorsun. Dördüncü turda ya Renekton'u ineceksin ya Altın Elçi'yi ineceksin. Beşinci tura sarkacak. Beşinci tura kadar da hani biraz direnmen lazım. Yani deste güzel. Fikir güzel ama keyif destesi olur. Çok büyük bir kazanma oranı bekleme bu desteden. Yani bence yükselmişlerin uyanışı iki tane almak bence gereksiz. Açık konuşuyorum. İki tane almak bence gereksiz. Üç tane almak çok saçma. Bir tane alınabilir. Ki zaten çoğu zaman oyun buna kalmıyor. Üç tane ruh ateşi alman ondan daha da gereksiz. Ruh ateşlerini salıyorsun. Ruh ateşlerini hatta bence tamamen sal. Ruh ateşleri bence çok gereksiz. Mesela toprak bozumu alınabilir. Ama Renekton için ne kadar iyi olur bilemedim. Belki Renekton için sıkıntılı olabilir. Bilmiyorum. Hani alınabilir ama toprak bozumu hem kart çekme mekaniği de veriliyor. Şanlı keşif yani ya açıkçası Renekton oynayacaksan Renekton için büyü gerekiyor. Renekton için büyülerde biraz sıkıntılı. Nasus'un büyüsünü alabiliriz belki. Hani sömürü darbesini. Yani o da Renekton için belki iş yapabilir. Dediğim gibi.
Yani sömürü darbesi bende mi yokmuş? Sömürü <laughs> darbesi yokmuş bende. Ben de nerede diye düşünüyorum, onu arıyorum. Belki sömürü darbesi daha iyi olabilir. Özellikle de Renekton için yani o 7 manalık bu ruh ateşindense en azından sömürü darbesi alınabilir. Bence tamamen Renekton üzerine kurmuşsun desteği. Eğer Renekton üzerine tamamen Renekton üzerine kurulmuşsa yani sömürü darbesi de bence güzel olabilir. Mantıklı bir hamle. Mesela seken atış yani hani geç oyuna kalır. Ama dediğim gibi ya şu an Renekton güçlü değil. Benim size tavsiyem oynamamanız. Hani Only Shroom oynayacaksanız ki destesini yaptım. Bu desteği de görebilirsiniz. Hani Only Shroom'a destesini hatta bir tane yapalım ya, bir şey olmaz. Mesela Only Shroom'a destesi yapacaksanız benim size en iyi tavsiyem kesinlikle Azir. Azir'in üzerine Renekton yerine Xerath. Çünkü Xerath'ı bu şekilde de kullanabiliyoruz. Şimdi Xerath'ı aldıysak şimdi Xerath'ın özelliği ne? Yer kartı. Yer kartı alacağız o zaman. Gömülü Güneş kursundan bir tane alıyoruz. Kadim hazırlıklar 3 tane aldım. Kesinlikle Kum Serdarı aldım. Erken oyunda direnç sağlayacak bize. Bakalım bunları geç. Bunları geç. Kaya Kızakçısı muazzam. Şu an ilk aklıma gelenler. Muhafazahane süper. Öğrenci zaman büyücüsünden 2 tane alabiliriz. Vahadaki bakıcı 3 tane aldım. 3 tane almaya da gerek yok. Ama alalım. Ondan sonra çıkartabiliriz. 2 tane bence de yeterli aslında. Ardından bakıyorum hani saygıdeğer tefsirci hızlı bir şekilde toprak bozumu kart çektiriyor bize. Anlık olarak gerçekleşiyor. Gayet güzel. Sonra düşünüyorum mesela altın elçi almam ben. Çünkü artı 2 artı 2 kazanmasına gerek yok Xerath ve Azir'in. Hükümsüzlük ayininden 2 tane alırım ben mesela. Şöyle de bakıyorum. Başka da bu birimlerin üzerine çıkmam. Xerath sonuncu olur. Onun üstüne ne alırsın? Mesela kurmalı kahya alırsın. Ardından ne alabilirsin? 2 manalık büyüsü vardı. Nerede o? Ha, zaman kumbarası alınabilir. Ya şu an neyin üzerine gidiyorum? Tamamen öngörüde bulunup ilerletmek yer kartlarını. Bizim amacımız bu. Mesela burada. Bu mesela güzel bir. Şu an metada bence A tier bir deste olabilir. Azir Xerath. Yani bence A tier bir destek kalitesinde bu. Ya bu şekilde yani bir deste yaparken bunları göz önünde alırsınız. Yapacağınız şey ne? Öncelikle neyin üzerine kuruyorsunuz? Bu arkadaşımız Galaxy Katili Z arkadaşımız, takipçimiz. Renekton üzerine kurmuş. Renekton üzerine kurduysan da mesela hemen Renekton üzerine de kurulu bir şey düşünelim. Kum Serdarı 3 tane tamam. Antik Kum Saati'nden 2 tane al. Tamam. Muhafazahaneden 2 tane. Şu öğrenci zaman büyücüsünden 2 tane yeter. Kum batağı 3 tane almışsın yani. Kum batağından 3 tane almaya gerek var mı? Bakalım hemen.
Mesela kum batağı yerine ne alınabilir? Şöyle bir düşünüyorum. Bitkinlik zaten alınmış. Onun yerine mesela kırılganlık verebilirsin. Mesela bu insafsız yırtıcı Renekton'un olmazsa olmazlar büyünlerinden bir tanesidir. Benim sana tavsiyem hem Renekton'a artı 2 veriyorsun hem de rakibe kırılganlık veriyorsun. Kırılganlık verdiği için de Renekton zaten artı 2 artı 1 alıyor. Zaten artı 2 artı 1'i buradan alıyor. Buradan da artı 2 alıyor. Direkt 8 atağa çıkıyor gibi düşünebilirsin. Bu da Renekton destelerinin olmazsa olmaz kartı, insafsız yırtıcı. Ardından şöyle bir düşünürsek hani Renekton için başka ne alınabilir? Merhametsiz avcı bence kesinlikle olması lazım. Rakibe kırılganlık veriyor. Hem de çok güçlü bir birim. Şöyle bakıyorum. Şu an kart çekme mekaniğimiz çok zayıf. Şu an kart çekme mekaniğimiz çok zayıf. O yüzden ne yapabiliriz? Öngörümüzü geliştirebiliriz. Baskınlık ayini yani bence çok iyi değil ya. Çok iyi değil. Ben beğenmiyorum baskınlık ayinini. Bakalım başka ne alınabilir Renekton için. Şöyle düşünüyorum. Bence bu kadar. Üst tarafa çıkmaya gerek yok. 39'dayız. Kart çekme mekaniğimiz dediğim gibi çok zayıf. Kart çekme mekaniklerini geliştirmemiz lazım. Kart çekme mekaniğimiz geliştirilmediyse de bunun yerine kart çekmeleri geliştirmemiz lazım. Öngörüyü geliştirmemiz lazım. Kusura bakmayın, yanlış söyledim. Öngörüyle daha iyi geliştirebiliriz. Onun yerine bir tane daha öğrenci zaman büyücüsü alınabilir. Kart çekme ne kadar azsa öngörüyle o kadar doğru kartları çektiğimiz için de bunu kapatabiliriz. Yani bu şekilde altın elçi, yani dediğim gibi artı 2 artı 2 3 tane altın elçi almak bence yanlış. Erken oyunu çok zarar veriyor. Erken oyunda çok zarar verir. Mesela bunun yerine hani mesela kadim hazırlıklar daha iyi olur. Anladın mı? Çünkü bir manada oynayabilirsin. Gömülü güneş kursuyla beraber kadim hazırlıklar oynayabilirsin. Daha da güzel olur. Benim sana tavsiyem bu olur. Bakıyorum. Hükümsüzlük ayini, altın elçi. 2 tane aldın. Tamam, hadi diyelim. Bence hatta şöyle bir tane de bunu alıp bence bunu atabiliriz. Bence şu an güzel oldu. Hadi yapmıyordum ama hadi bir tane de oyun atalım. Denemiş olalım. Destenin özellikleri neymiş bir görelim. Olmuş mu olmamış mı? Bakalım bizden istenenler ne? Aslında genelde oyun atmıyorum ama hadi bir tane de oyun atalım. Tahm Kench Soraka. Tahm Kench Soraka bize birazcık zarar verebilirler. Çünkü yutma mekanikleri güzel.
Renekton'u çektik bile. Şu altın elçiyi gönderdim. Kum batağına gerek var mı? Bence var. Dursun. <laughs> Ya arkadaşlar yani. Deste inceleme videosunda yapma bari ya. Neyse. Kendisi için en güzel kartı çekti rakibimiz de. Ama biz de çok iyi çektik. Kaya kızakçısı bizim için çok önemli. Hemen kaya kızakçısını ineceğim.
Kumdan yapılma her şey.
Hop. Renekton'u seviye atlatmak için güzel hamle. Tamam. Hiç umurumda değil. Zaten saldırmakla derdim yok. Devam. Bu tur bir şey yapmayacağım.
Rehberlik edebilirim.
Soraka. Ya aslında Kum Serdar'ını insem olur. 3 manamı saklamak istiyordum.
İmparator emir verir,
Kum Serdar'ı 1 mana. Hala 3 manamı saklıyorum.
Amaçla söz hayatı.
Şimdi şunu çekeceğiz, öldüreceğiz zaten. Çok fazla hasar vermemeye çalışmak iyi olabilir. Olmayabilir de bilmiyorum. Şöyle 3 hasar da buna verelim. Devam. Pas geçtim. Renekton abi inelim. Umarım sersemletmez.
Shurima'da kanlı bir yol açacağım.
Bir tane daha şundan gelirse Solari Güneş atmacısı sıkıntı çıkartır bize.
Hepsini çekilmek yok.
Çekip vuruyoruz. Gayet güzel. Hoppa. Renekton da iyi vuruyor yalnız ha.
İçindeki iyiliği bulacağım nehrin kralı.
Umut karın doyurmaz evladım.
Şimdi şöyle bir durum var. Renekton'u bir sonraki turda direkt yutacak. Öyle bir sıkıntımız var. Bakalım.
Bol aparatif var.
Hadi. Antik kum saati. Antik kum saati 1 değil mi? Bizim için gayet güzel. Çok iyi geldi. Antik kum saati çok iyi geldi. Yaradı bize. Hoppa. Boşa çıkarttık. Çok iyi. Altın elçi oynamama gerek var mı? Bence öğrenci zaman büyücüsüyle bir sonraki turda yapacağımız işleri belirleyelim. Vaha'daki bakıcı süper.
Seni uyandıranla tanışmak istemem.
Vaha'daki bakıcı süper. Renekton'a direkt bir tane de büyük kalkanı veririz.
Bana neler buldun bakayım?
Biz bu işi bitiririz. Şimdi güzel bir atak yapacak. Atağı güzel. Kum serdarını inmeme gerek var mı? İnip caydıralım.
Gördüklerimizi gör asker.
Güzel.
Yıldız gücüne hükmet, iyileştirmede ustalaş.
Altın elçiyi inebilirim.
Altın aramayı sever.
Yürekler.
Şimdi burada en güçlü birimimi bunun karşısına koyuyorum ki canı ne kadar azalırsa bizim için o kadar iyi. Bunu buraya koyabiliriz. Fark etmez. Bunu da buraya koyalım. Çok da hasar yemeyelim. Çok hasar verebilen bir deste değil. Rakibimizin destesi ama yine de sevmiyorum. Şimdi Renekton'ımız çıktı. Hop, tadımlık geldi. Güzel. Adamsın.
Bakalım bu mekanın yemekleri nasıl?
Vahadaki bakıcı inelim. Renekton'u korumaya alalım.
Su dertlerini arasın.
Bu yüzden önemli. Renekton'a bak tadımlığı vermesi, hop bekliyor. Ne yapayım ben diyor ya şu an. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi direkt bunu yuttu. Tamam. Bu deste için önemli olan kişi Soraka. Bu Tahm Kench değil. Benim için bence Tahm Kench değil. Ama Tahm Kench de dövebiliriz. Tahm Kench'in o iğrençliklerinden kurtulabiliriz. Bence şöyle yapabiliriz ya. Gayet mantıklı ya. Gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Üstüne bir tane de altın elçi. Çok iyi vuruyor. Güzel. Oyun beklediğimden iyi gidiyor. Ya destede yani beklediğimden güzel gittik yani biz de. Hop bir tane daha verdi. İşte bu. Şimdi aslında bu şey mantığı görüyor.
Yıldız çocuk, dur yolunu açayım.
Kırık kronometre mantığı görüyor aslında.
Seni görmek de güzel değil.
Altın elçi inelim. Renekton. Bir tane daha Renekton çekmek iyi olmadı. Azir çeksek çok iyi olurdu.
Seni koruyacağım.
Kadim hazırlıklar. Devam. Şu an yapacağımız bir şey yok.
Evden çıkmayacaktı.
Reis böyle saldıramazsın bana.
Amaç ve söz hayatı. Yardım benim elimde.
Ben sana söyleyeyim mi? Böyle saldıramazsın. Şuna kırılganlık vereyim. Bir sonraki turda da onu çekip öldüreceğim. FF mi vereceksin? Ne yapacaksın? Artı 2 can. Şimdi şu olumsuz eksi 4 verir ve olumsuz olanlar haricindeki bütün her şeyi attırır. Aa, olmadı. İstediğim şeyi yapmadı ya. İstediğim şeyi yapmadı.
Devam.
Öngörüde bulunmak önemli. Orada bir hatamız oldu. Öngörüde bulunduk. Renekton'un büyüsü zaten bu değil mi? Ver ya, Renekton olarak ver. Artı 3 artı 3 verecek ya, bir anda oyunu kazandırabilir. Yıldız Pınarı. Sıkıntı. Soraka'yı çekip öldürmemiz lazım.
Birbirimizi kollarız.
Çünkü Soraka Yıldız Pınarı'nı çok muazzam geliştiriyor.
Geri çekil. Seni koruyacağım.
Şöyle. Şöyle şöyle reis.
Teslim olamazsın.
Yani kart çekme mekaniğimiz çok az olduğu için şu an çok sıkıntı yaşıyoruz. Çok iyi vuruyor.
Yaşa.
Pablo yenildi ama
Yani şu an kart çekemiyoruz yani. Kart çekme mekaniklerimiz çok zayıf. Destenin çok zayıf ve Yıldız Pınarı da oyunu bitirecek yani. Yıldız Pınarı oyunu bitirecek direkt. Oo. Ve bu gidişle kaybedeceğiz oyunu. Azir gelse Azir seviye atladı ve oyunu kazanacağız yani. Azir gelirse oyunu kazanacağız ama sıkıntılı. Hasar alıp kendini iyileştirmeyi deneyecekti. Hiç hasar vermedi. Ama morarık moruğu da çağırdı. Bunlar sıkıntılı birimler.
Sen iyiysen ben daha iyi.
Yıldız Pınarı gittikçe güçleniyor. Şimdi şöyle bir durum var. Renekton'la çekemiyoruz. Renekton'la çekebileceğimiz bir birim olmadığı için bu bizi bitiriyor. Yani çekersem Renekton'un karşısına bunu koyacak. Yapacak daha iyi bir hamlem var mı onu düşünüyorum. Bence yok. En azından Renekton'la değişmiş olalım. Ama şöyle bir durum var. Azir çekersem oyun biter. Azir çekersem oyun biter. Bir şeyler yapmazsam oyun gerçekten sıkıntılı durumlara geçecek benim için. Bunu koyacak zaten karşısına. Ama benden bir şey bekliyor. Bir hamle yapacağımı sanıyor. İki kartım var ama. Ha! 7 numarayı.
Olsun, yardım.
Yemedi. Güzel. Güzel. Bazen yiyorlar ama yemedi. <laughs> Hop. Zaten bir tane şey gelse kaybedeceğiz oyunu direkt. Soraka gelirse bitecek oyun da. 1, 2, 3, 4 iyileştirdi. 3 iyileştirdi, 14 oldu daha doğrusu. Renekton verme reis bana. Bir tane Azir ver bana. Azir, Azir. Azir. Bak bunu da buraya çekti. Herkes hasar alsın diye uğraşıyor. Herkes arası hasar alsın. Ben iyileştireyim diye uğraşıyor. Şunu verip bir şeyler yapabilirdik belki. Ama onu da istemedi canım. Azir çeksek oyun bitireceğiz. Oyunu bitireceğiz ya. Yani gerçekten bitireceğiz oyunu. Çünkü Renekton'un 3. seviyesi muazzam güçlü. Karşılandığında da hasar hani vururken de saldırırken de hasar veriyor. Hadi be Azir ver bir tane, oyunu kazanalım. Hadi ver Azir'i. Abi öleceğim ya. Öldürecek bu beni ya. Bu beni var ya, samimi söylüyorum öldürecek. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuna artı 2 kırılganlık. Ver şunu. Ekstradan bir tane de şunu ver. Şöyle şöyle bir atak yapacağız. Başka hiç yapacak bir şeyimiz yok. 10 hasar vereceğiz. Yani o da yani <laughs> ha, susturdu. Artı 1 artı 1 verdi. 0 artı 4 kazandırdı. Ama iyileştirmeyi gördüğü için oyunu kaybettik. Geçmiş olsun. Yani şanssız olursun da bu kadar şanssız olmazsın. Yani Renekton'u bu seviyeye getirip bir tane hazır çekemeden kaybetmek kötü oldu bizim için. Neyse yani bu da böyleydi. Destenin kart çekme mekaniği zayıf. Bunu görüyoruz. Ama Renekton üzerinden oynayacaksak bu şekilde yapmamız lazım. O yüzden zaten ben Xerath üzerinden oynanmasını daha mantıklı buluyorum. Yani bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki serimizde görüşmek üzere. Eğer beğeniyorsanız da bu seriyi yazın. Yani sizden herhangi bir yorum gelmediği için bu şeyle alakalı. Herkes beğenmiş. Güzel fikir, doğru düşünce. Ama benim inceleyeceğim desteği atmazsanız bu hani seri boşa gider yani. Bana inceleyebileceğim desteler atın ki seri boşa gitmesin, devam edelim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki serimizde, videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.